Burada kimse görmez. Duydun mu? Ayşe var ya yukarıdaki. Gelinine sadece bir tane bilezik takmış. Altın pahalı ya. Bak, Allah bana akıl vermiş. Ben hiçbirini satmadım. Aysu geldi, bir dakika.
12 TL teyzeciğim.
E, geçen 10 TL'ydi ya.
Dolar artıyor, altın artıyor. Biz ne yapalım teyzeciğim?
Doğru, doğru, çalış evlat sen. Ben çok çalıştım zamanında şu anın sefasını sürmek için. Altına yatırım yap.
Teyzeciğim, aidat zamanı.
Geçen ay verdim ya.
E, her ay vereceksin ya zaten.
Fatma, ne yaptın, gitti mi benim kuyumcuya? Ha, iyi iyi, iyi. Al. Altınlarım gitti, dövizlerim gitti. Kimsecikler bilmiyordu, nasıl oldu anlamadım ki. Bak bu ağzımdan tek kelime laf etmedim.